Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Müezzin ezan okuduğunda müezzinin sesinin ulaştığı bütün mahlukat dağıyla, taşıyla, ağacıyla, bitkisiyle müezzine dua ederler. Müezzinin ezan lafızlarını okuduğunda ezan lafızlarını tekrar eden her Müslüman için de bir milyon sevap olduğunu Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem müjdeliyor. Ezan lafızlarında hayya alel salah, hayya alel felaha gelindiğinde la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim demek her Müslüman için sünnettir. Bilal-i Habeş Hazretleri ezan okuyordu. Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh Eşhedü enne Muhammeden Resulullah lafzına gelindiğinde aldığı baş parmaklarını öptü, gözlerine sürdü. Resul-i Ekrem, ya Ebu Bekir bu nedir? Buyurdular ki, ya Resulallah, sizin ismi şerifinizle bereketlenmek istedim. Efendimizin hoşuna gitti. İyi güzel ya Ebu Bekir. Bir Müslüman böyle yaparsa asla göz ağrısı çekmez. Hanefi ulemasının büyüklerinden olan İbni Abidin, Raddül Muhtar isimli eserinde şöyle bir hadis-i şerif bizlere naklediyor. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, Eşhedü enne Muhammeden Resulullah lafzında, ezanda, Eşhedü enne Muhammeden Resulullah lafzında kim baş parmaklarını öper, gözlerine sürer ve sürerken kurret ayni bike ya Resulallah derse, senin varlığın benim için göz aydınlığıdır ya Resulallah derse, kıyamet gününde onun şefii, yani şefaatçisi, delili, bürhanı ben olurum buyuruyor Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem. Ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin.